B kümesinin elemanları sıfırdan büyük, ikiden küçük eşit olan tam sayılardır. Bu sayılar bir ve ikidir. A kartezyen B'nin grafiğini çizelim. A kümesinin elemanları x ekseni üzerinde bir ile dört aralığındaki reel sayılardır. B kümesinin elemanları ise y ekseni üzerinde birer noktadır. Bu elemanları kesiştirdiğimizde bir ile dört aralığında sonsuz tane sayı olduğundan x eksenine paralel doğrular elde edilir. Burada bir A kümesinin elemanları arasında olduğundan bire bir ve bire iki noktaları A kartezyen B'ye dahildir. Fakat dört A kümesinin elemanı olmadığı için dörde bir ve dörde iki noktası A kartezyen B'ye dahil değildir. Bu noktaların dahil olmadığını göstermek için içi boş yuvarlaklar kullanılır. Buna göre şıklar incelendiğinde cevabımız D seçeneği olacaktır.